Günaydın arkadaşlar. Paris'ten hepinize merhabalar. Şimdi bavullarımızı lakıra koyduk. İlk durağımız Louvre Müzesi. Bumi diye bir yerde kruvasan yedik. Bayağı güzeldi. Kahve falan 2,5 euro. Kruvasanları da 2,70, 2,30, 2'ye de vardı. Değişiyor böyle. Gayet güzeldi. Öneririz yani. Hemen Louvre'un oradan çıkınca zaten. Baba buraya taşınayım diyorum. Ne diyorsun?
Taşın kızım.
Ne güzel ama. Gel, her Avrupa'ya geldiğimizde aynı konuşmalar yaşanıyor, değil mi?
Evet.
Burada herkes koşuyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu Sainte Chapelle'nin önündeyiz. Yine sıra var. Biz bu sefer böyle biletli yerleri atlıyoruz. Yani zaman gerektiren yerleri. Louvre'a falan da girmedik. Bir dahakine inşallah, çünkü Paris'te az günümüz var. Başka yerlere geçeceğiz. Onların da videosunu çekerim. Arkadaşlar sıraya bakın ama Notre Dame için. Daha burası böyle, içi de çok var.
Hep lambalarda bekliyorlar onlar da.
Atıştırmalık öyle bir şeyler aldık yürürken yeriz diye.
Hoş yer misin?
Evet. Bunlar da 1 euro arkadaşlar Carrefour'da da.
1,5.
1,5. Benim de Türkiye saatiyle 2'de, yani burada 1'de ders seçimim var. İTÜ ders seçim savaşları. Bu arada kruvasan da güzel gayet. Sabah yediğimizden çok farklı değil yani. Ne güzel bir tatil bu diyor.
Evet. Çok eğlenceli geçiyor.
Değil mi baba? <laughs> Bu arada hava çok güzel yani. Ne üşütüyor ne terletiyor aslında. Aa, bakın bunlar neymiş?
Neden bu kadar?
Kuru et falan var.
Rahat, çok güzel yani. Forma böyle kesiyorsun.
Şey
Ne?
4. Henry'nin 1662'de yaptırdığı Paris'in en eski kırmızı tuğlalı <laughs> evleriymiş.
<laughs> Bunlar arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Arkadaşlar bu binada yaparken her şeyi tersten döşemişler galiba.
Dışarıdan.
Dışarıdan döşemişler.
Bütün doğalgaz tesisatları, bütün her şey dışarıdan. Binanın özelliği bu. O yüzden turistik bir nokta.
Arkadaşlar ders seçimi için şimdi bir yere oturdum. Bu yılki ders seçimi konumum Fransa. Geçen sene Amerika'ydı. Şimdi çıktım arkadaşlar. Annemlerin gelmesine daha çok var. Ben de boş oturmak istemedim. Turist Ömer boş etrafta gezinecek. Burası Louvre'un arka kısmı. Arkadaşlar bu park çok güzel ya. Burada insanlar bayağı yatıyor falan. Paris'te arkadaşlar biliyor musunuz tuvaletler var böyle bildiğiniz her yerde ve güzel, kendini temizliyor falan. Yani ne kadar temiz olabilirse ama kendini temizliyor tuvalet ve ücretsiz. Ücretsiz tuvalet bulmak çok zor genelde. Benim karşılaştığım diğer ülkelerde kadarıyla. İşte millet burada fotoğraf çekiliyor. Benim de çekecek kimse olmadı, şöyle yapayım. Bu arada Central Park'ın oraya benziyor. Central Park'ta da böyle parktan çıkışlar var. Aynı böyle lüks binalar falan işte. Şurada uyurum yani. Eşyalarım olmasa. Arkadaşlar Bouillon Quartier'e geldik. Şimdi bu et tabağı var ya, et patates. Ondan yiyeceğiz ve hiç sıra yoktu geldiğimizde. Çok şükür bayağı yürüdük çünkü sıra olsaydı üzülebilirdik. Adam menümüzü <laughs> masaya yazdı böyle herhalde burada. Babiş.
Benim çekek geldi.
Arkadaşlar böyle. Bence güzeldi fiyat.
Güzel.
Performans değil mi?
Tabii güzel, lezzetli.
Bunda 46 euro ödedik arkadaşlar. 3 tabak etli patatesli şey. 2 de kolamız var. Su zaten ikramları. Günaydın arkadaşlar. İkinci günden hepinize merhabalar. Eyfel'e gideceğiz bugün. Metronun orada Lidl Market varmış. Oraya gireceğiz, bir şeyler alacağız falan. Böyle mi? İki katlı trene bindik.
Bir yerde yaz.
Lidl'dan aldığımız kruvasanlarımız ve soğuk kahve.
Geldik.
İneceğiz şimdi.
Hı?
Kimden yardım alabiliyorsun? Bilen birini dersiniz.
Bu arkadaşlar Lady Diana'nın öldüğü yer. Bu alt geçitte olmuş.
Bu alt geçitte bu da anıt ona yapılan anıt.
Arkadaşlar parktayız.
Nous entraîne, nous éloigne l'un dans la foule qui m'avance.
59 Rivoli'den çıktık. Dün ben zaten önden geçmiştim, çekmiştim. İçerisinde resim sergisiymiş. Bayağı güzeldi. Çok katlı yani 5-6 katlı vardı herhalde.
Limon.
<laughs> Arkadaşlar eczaneden çıktık. Şimdi bayağı bir şey aldık. Her şeye 70 euro ödedik. İşte Türkiye'deki fiyatlarıyla karşılaştırarak size gösteririm akşam. Şimdi de Lüksemburg bahçelerine gidiyoruz. Arkadaşlar parka bir gittik. Park kapalı.
Cami kapalı. Sizce Allah'ın evi kapalı olabilir mi?
Şaka bir yana 7'de kapanıyormuş ya. Bahçe 7'de kapanır mı? Ben kapanmıyor sandım, normal böyle bahçe park gibi düşünmüştüm. Neyse yarın artık. Şimdi markete gidiyoruz artık, sonra eve biz kaçalım. Arkadaşlar evdeyiz. Gözlüğe geçtik, makyajları sildik. Şimdi size eczaneden aldığımız şeyleri göstereceğim. O sırada Lidl'dan aldığımız cookie'yi deneyelim ilk önce. Şu içi dolgulu. Deniyoruz arkadaşlar. Güzel bayağı. Kahveyle. Başlıyoruz arkadaşlar. Bu CeraVe'nin bu yüz yıkama jelini aldım. Böylesi 7 euroydu. Size fiyatlarıyla söyleyeceğim. Bu 7,5 euroydu. Yani 360 TL'ye almışız. Türkiye'deki fiyatına baktım. 620 lira. Bundan aldım. Bioderma Atoderm'den nemlendirici. Bunu ne kadar aldım biliyor musunuz?
10 euroya aldım. Yani 500 TL. Türkiye fiyatı ise indirimli 900 TL'ye gördüm. Yani ben bunları şu an internetten baktım. Annem kendine bundan aldı. Bu Vichy markası nasıl okunuyor bilmiyorum. Bunun 3 in 1 içinde milk toner ve eye makeup remover var. Bunun 300 milimini biz 486 TL'ye almışız. Yani 10 euro. 10 euro yine 500 lira yapıyor. Benim kafamda ben euro 50 gibi düşünüyorum. Bunun için de aynı. Yoksa bu ikisi aynı fiyatmış. Yani 480'e falan geliyor herhalde. Türkiye fiyatı ise bunun 200 milim hali 770 liraya buldum. Yani belki daha ucuza da bulabilirsiniz, bilmiyorum. Ama ortalama fiyatlar böyle yani. Sonra bu yine aynı marka Vichy'nin bu deodorantlarından aldık annemle ikimiz. Bu iki şekilde böyle 14,69'du. Yani 730 TL oluyor. Türkiye'de ise bunun sadece tekini 700 liraya gördüm. Ama biz ikisini o fiyata aldık gibi oldu. Annem kendine bu yine bu marka annemin favorisi anladığımız üzere. Bu markanın güneş kremini aldı. 50 faktörlü. Bunu da 10,78'e almış. 520 lira. 780 civarı bir şey herhalde. Öyle gördüm yani. Sonra ben de kendime Cadolie'ninkini aldım. Bunu almak istiyordum çünkü ben. Bunu 12'ye aldık. Yani 600 lira falanmış. Türkiye'de ise 750 civarlarında gördüm. 1000 liraya da gördüm. Artık hangi fiyatı doğru anlamadım ama şundan böyle. Bir de bu meşhur Fransızların şu kremi. Biafine. Bunu tam alıyorduk biz kasada. Sonra bir tane yanımızda Türk bir kadın dedi ki işte Act olanını alın falan dedi. İşte bu daha iyiymiş. Şimdi size bunun detaylarını söyleyeceğim. Yanık kremimiz tahriş olmuş cilde, güneş yanıklarına, normal yanıklara vesaire yani tedavi edici bir krem. Bu Fransızların falan olmazsa olmazıymış. Bunu da 5,5'a almışız. 267 lira. Günaydın arkadaşlar. Bugün bayağı yağmurlu. Şemsiyemizi açalım. Dün nasıl sıcaktı, bir de bugüne bakın. Bugün bu seni seviyorum duvarı var. Onu göreceğiz. Ressamlar Tepesi'ni göreceğiz. Sonra orada bir tane bazilika, kilise mi bir şey. Ona gideceğiz. Arkadaşlar bu seni seviyorum duvarın oradaki metro. Böyle bir metro yok. Böyle bir merdiven yok. Yerin altından en tepeye bir de dönmeli dönmeli merdiven var. Millet baygınlık geçiriyordu en son merdivende.
Bak nasıl güzel oldu mu?
Ünlü ressam Alexandre.
Sıraya bakın, daha bunun önüne doğru gidiyor. Arkadaşlar çok soğuk. Bayağı yağmur yağıyor. Birazdan babam gidecek. Onun uçağı bugün. <laughs> Sonra biz kız kıza takılmaca.
Meydan.
Arkadaşlar tatlı deniyoruz. Odette'nin meşhurmuş. Bölelim, ben bölmek istiyorum.
Böyle içi krema doldurdum. Benimki çikolatalı. Gayet güzel.
Arkadaşlar buraya girdik. Yani önünde sıra olmayan tek yerdi.
Vanille fraise, s'il te plaît, Salva.
Arkadaşlar krepimizi de yedik. Bu park da çok güzeldi. Bu parkta oturarak yedik. Vallahi bence çok güzel. Bir taneyi biz ikimiz yedik ve bir kişiye bir tanesi bayarmış gibi geliyor. Yani beni bayardı muhtemelen. Bir tane ikimiz yetti de çok güzeldi de. Paris'te krep yemiş olduk yani. <laughs> KFC, bakın bu animelerin mi ne var ya, Nezuko bir şey, bundan aldım. Çok güzel yemeğimizi yedik. Artık bugün erkenden eve, erken dedim de yine saat 7. Bir 15 dakikalık eve yürüyüş yolumuz var. Yarın sabah Disney'e gideceğiz. Gidiyoruz eve şimdi. Artık yarın sabah son bir kez açarım. Öyle şimdilik görüşmek üzere diyorum.